Selamlar YouTube, selamlar, selamlar. Ben BearRiftx, İsmail Karaman. Uzun zaman önce yaptığım e, YouTube işine tekrardan dönme kararı aldım. Dönme denmez de ya ne oynuyorsam yayınlıyorum. Aynısını da YouTube'da da yapayım dedim madem. Hem bana da bir aktivite olur. Yine aynı şekilde yani Twitch'te yaptığım gibi Minecraft oynuyorsam Minecraft, LoL oynuyorsam LoL, Bannerlord oynuyorsam Bannerlord, Cyberpunk oynuyorsam Cyberpunk. Bu şekilde oynadığım her içeriği size sunacağım. Şu anda karşınızda Minecraft'tayım. Bir yandan da gördüğünüz gibi şurada chat box var. E, Twitch'teyim. E, BearRiftx kanalına Twitch'te de bize destek olursanız sevinirim. Ayrıca burada sıcak samimi bir ortam var. Gelirseniz görürsünüz. Çünkü e, video içi hardcore e, topluluk ile beraber sunucumuz var. E, şu anlık arkadaşlarla takıldığımız bir ortam. Gelirseniz sizleri de beklerim. Bir yandan da böyle dedikten sonra dünyamızı oluşturalım. E, neden hardcore diye soracak olursanız abi. Çünkü hani biraz bir e, heyecan olsun. Normalde oynadıktan sonra sürekli ölüyorsun ve dikkatli olmuyor. Abi bir yerden sonra sil aç kapı olabiliyor ama bundan sonra bir tık daha önemli ve değerli oluyor. Bana sorarsanız ben artık çoğu kişi tırnak içinde kimse hatta neredeyse ama çok güzel bir yerde başladım. Tırnak içinde neredeyse kimse artık hardcore videosu çekmiyor değil mi? Ya ben görmedim şahsen hardcore'u.
Evet.
Yani yapan
Son zamanlarda bayağı düştü ya.
ya mesela yapan yabancı Twitch kanalları var ama bu şu şekilde e, adamlar Twitch için bu içeriği yapıyor. Ben de YouTube için yapayım dedim. Çünkü görmüştüm bir yandan e, adam mesela içerik olarak yapıyor bunu. Mesela kimi üç yüzüncü gün yakışıklı güvenlik selamlar, takip için teşekkürler. Kimi bunu yapıyor? Çünkü abi adamlar içerik üretmek için bunu yapıyor. Ben ise hem YouTube hem de Twitch için biraz sarsın diye diyorum ya. Ne bilmiyorum. YouTube'a uzun süreden sonra tekrar geldim de ne yaparım, ne ederim. Dediğim gibi Twitch'te ne yapıyorsam aynısını yapmayı düşünüyorum da umarım YouTube ya Twitch daha iyi gider. YouTube'da hadi bir şey becer başarman istikrarlı bir şekilde ilerlemene bağlı da Twitch'te öyle değil ya. Yani bence Twitch'te bin saat de yayın yapsam, düzgün bir şekilde oyun oynasam olmuyor ya. Gelebiliyor muyuz sunucumdan? Maalesef kanka ama ünlem I P çekerek topluluk sunucumuza gelebilirsin. Bu şu an hardcore. E, YouTube için açtığım bir e, başlangıç sunucusu ama ünlem I P çekerekten e, BearRiftx sunucusuna gelebilirsin. Direkt. Şu anda orada değilim ama orada oynayan arkadaşlarımız şu an aktif iki kişi oynuyor olması lazım. Video sonrasında ben de tabii ki de sunucuya devam edeceğim. Klasik e, hook, chest, home bu şekilde claim.
Sunucumuz bu şekilde. Evet. Gelelim şimdi hardcore kısmına. Ama hardcore'da kesinlikle yerin altında yaşayacağım ya. Diğer türlü ben yapamıyorum. Ev mev yok. Benim tüm yapım komple e, şeyden ibaret. Yerin altına geçip bu Yüzüklerin Efendisi gibi kimdi bunlar? Diğer cüceler var ya benim. Bildin mi? Abi aynı onlar gibi. Duvarın içini deliyorsun kanka. Orada yaşıyorsun abi. Bak şu an bal gibi bir nimet tam olarak karşımda bambu. Bambu görünce benim aklıma ne geliyor biliyor musun? Otomatik çubuk, fırın, yakıt. Başka hiçbir şey gelmiyor abi. Başlangıç çankım bok gibi. O yüzden buradan gideceğim. Burada ağaç kasılır diye kullanım için. Ama şu an tabii ki de lazım mı? Aslında şu an evet lazım. Bir otuz iki tane alayım. Ondan sonra direkt evimi yapacağım yere gidip mağara, güzel bir manzarası olan önü açık bir yer bulmam lazım. İlerledik ee, bir yerde yaşayacağım. Çünkü şimdi burada yaşasam abi şey çıkmayacak. Hayvan çıkmayacak. Hardcore'dayım, direkt acıkacak çar. Mecbur. Ben bir evimi yapacağım yeri bir bulayım hele ya. Bakalım nerede çıkacak. Ben küçüğüm işte. Zaten biliyorum zaten. Aha chicken. Haydi tavuk. Tamam güzel güzel güzel. Yemek yemek abi. Yemek. Aslında sağ omzuma bir papağan yakışmaz mı ya? Sağ omzuma bir papağan yakışmaz mı derken hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Diye kırık portal kalıntısı buldum. Bakalım içine de çıkacak. Ne varmış? Keskinlik. Kılıcımız geri itme. Okey. Demir. Dikenli tüy düşüyor. İyi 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 iyi. Kılıcımız da oldu abi. On numara. Devam.
TOKİ.
Heh, bu ki minik bir tokimiz olacak abi şimdi buraya. Tabii başlamadan önce bir e, şunu yapmam lazım. Zaten gördünüz. Açlık sıkıntımı başta çözmem lazım. Hardcore'da yemek inanılmaz derecede bizi bunaltacak. Ve artık bir şekilde idare edeceğiz abi. Bir şekilde idare edeceğiz. Abi fix şöyle mesela örnek veriyorum. Bu köşeyi buldum ya. Bana sorarsan iki kapılı okey. Evet. Şimdi abi bak kırdım, hemen gösteriyorum size. Sandıklar ikili bir şekilde böyle gelecek değil mi? Buraya bir sütun kolon koyuyorsunuz abi. Dümdüz bu şekilde bakın. Sütun kolonu buraya koydunuz. Ondan sonra bir de buraya kolon koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada iki, iki kısım kademe böyle boş kalıyor. Ben genelde şöyle yapıyorum. İki eee, duman fırını, iki düz fırın, iki maden fırını. Hatta genellikle maden fırından kullanmadığım için buraya düz, dümdüz e, iki duman fırını, e, dört tane maden fırını. Yani şu şekilde duman fırını, duman fırını, maden, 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 maden. Şimdi evin tam halini bittikten sonra göstereceğim ama şu an size kırpmadan önce böyle kips kips yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir tık e, zor olabilir ya başlangıçta yapımı. Anlatımı saçma oldu. Ama video bittikten sonra direkt e, bu başlangıç süper rahat evinizi yapabilirsiniz, yani onu söyleyeyim. Ben hemen gerekli malzemeleri toplayıp geliyorum ve bunları size göstereceğim.
Abi şimdi geldim. Hemen malzemeleri koyalım. Sandıklarımızı tamamlayalım. Şu an hani fix o hardcore bile olsa, bu arada şu an yayında olduğum için çok slowly bir şekilde yapıyorum. Çünkü arkadaşlarla sohbet ediyoruz bir yandan. Cici kuş çekil babacık gel gel. Şöyle koy abi. Şöyle bir iki. Abi şu evi fix yaptığında seni çok ileri atıyor. Mesela ben şu an bayağı yaylana yaylana yaptım bu evi ve e, şu an bitmek üzere birazdan. İşte şunu ikili yapmak biraz zor oluyor ya. Ha, ikili oluyor. Abi ev bu şekilde. Özellikle bu meşe kütüğünü tercih ediyorum. Kimisi de değil, kimisi huş tercih ediyor. Ben meşeyi seviyorum. Abi şuraya geliyorsun. Şu an ben kolon kısımlarını kırıyorum. Kolon yapmazsan gerçekten çirkin duruyor ev. Dümdüz taştan duruyor. O yüzden benim size tavsiyem bu tarz e, yerleşke yaptığınızda kesinlikle kolon mantığını kullanın. Hem evin havasını açıyor abi, hem de on numara bir görüntü koyuyor mesela. Şu an çok çirkin duruyor evet, ama bunun daha ilerisi de olacak mecbur olarak. Ufak ufak eklentilerle burayı değiştireceğiz abi. Ee, belli sayı vermemin sebebi bu arada şundan dolayı, çünkü aralara koridor eklenecek. Bu şu an başlangıç. Eğer dediğim gibi e, ola ki baltam kırılmış. Ola ki em, X P falan bulamadın. Burada uzun süredir yaşıyorsun abi. Bu kesin ve net bir şey. Ve bunu bu şekilde yapmamın sebebi hani dışarıdan içeri geldin. Sanki bir ne denir ona? Bunlar bir yapıyı taşıyormuş gibi hissettirme amaçlı koyuyorum. Hani belki bu bana böyle geliyordur da bir şey yaparken ona biraz özellik olmasa da eklediğinizde bence sizin oyun zevkinizi bir tık arttırır. Sonuçta Minecraft. Ya sizin yaratıcılığınıza kalmış. Benim düşüncem bu şekilde. Kolonlar benim için bir tık önemli abi. Bir tık önemli. E şöyle yamuk yumuk koymasam. Abi şu an şu yapıyı gördüğümde bak bir şeyler anlayabiliyor musun? Aynı şekilde mesela burayı gördünüz ya. Burası bir koridor olacak kesinlikle. Yani bu, bu tarafı kırmıyorsun. Ee, buraya örsün geldiğinde örsünü ya da varil koyabilirsin. Ben genelde buraya varil, örs falan koyuyorum. Böyle kamera oynadı pardon. O tarafa genelde şu tarafa yani varil, örs falan koyuyorum. Kamera düzelt canım benim. <clears throat> Heh, bu tarafa e, alet edevat kısmı adını sen söyle. E, demirci iş masası, örs, e, end sandığı tarzında şeyler. E, buranın dediğim gibi duman fırını, e, demirci fırını, bu tarafa da dümdüz aynı şekilde olduğu için full normal fırın atıyorum. Çünkü gerekiyor taş istiyorsun, gerekiyor, gerekiyorsa kum istiyorsun. Yani bu şekilde. Evin kısmı şimdi bu şekilde hemen şu tarafı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yatakhane olarak düşünün bu tarafı. Yani mesela dediğim gibi şu an Minecraft'ta ikinci gün bitmiyor. E, ikinci günün akşam olmadı bile ben yayında yaylana yayınladığım için burayı bu şekilde. Yani bence gayet on numara bir yer olmaya başladı. Ufak ufak tam bu tarafı bitince size göstereceğim. Kazma işlemine başlayalım. Evet abi şu an evin e, Birinci gün bu arada kesinlikle şöyle düşün. Birinci gündesin ve gün akşamları. Bak birinci gün. Hiç ekstradan bir şey yok. Ev şu şekil. Güzel depolama. Okey abi. Burası bu arada maden için komple. Çünkü karışıklık oluyor bazen. Ee, normalde burada bu üstlerde gördüğünüz yerlerde demir fırını olmak lazım. Yani size kalmış ama benim şahsi fikrim demir fırını koyun. Çünkü e, demir fırını çok sık kullanacaksınız. Şuraya da komple düz e, ocak atmanızı tavsiye ederim. Çünkü başta dediğim gibi bir şeyleri pişirmeniz lazım olur. Ee, herhangi bir şey blok veya farklı bir şey olsun. Yani lazım oluyor. Yani diğerlerini çünkü atamıyorsunuz blok olsun için. Buraya full komple atacağız. Hatta sizinle beraber yapayım. Başlangıçta bu ev yapmanızın yani sizin için avantajı şu oluyor abi. Hemen size söyleyeyim. Abi şimdi diğer türlü bir ev yapmaya kalksanız net Minecraft oyun içi günü olarak hani devasa bir vaktinizi yiyorsunuz. Yani üç gün, dört gün, beş gün. Abi şu evi yaptım. Ben daha ilk gün bitti bak ilk gün. Yani ilk günden bile fazla sürmedi aslında. iki gün oyun sürdü. Oyun içi iki gün sürdü de. Şöyle diyeyim, Twitch'teyim, sohbet ediyorum, kalkıyorum, çayımı alıyorum, bir şey yapıyorum falan o şekilde düşün. Yani bunun yirmi, kırk, bir gün yirmi dört dakika, kırk sekiz dakikasının e, yirmi dakikası falan fus- pasafüse sohbetle geçti. Yatak depolama, ayrıyetten depolama, craft, depolama, fırın. E, aleti edevat olarak da e, buraya kullanıyorsunuz. Veya şununla bunun yerini değiştirebilirsiniz ama burada f- demir fırın olduğu için karşılıklı olması mantıklı. E, yani bu şekilde. Yani bu ilk gün yapabileceğiniz en güzel evlerden biri bence. Şahsen bunu ayrıyetten şu an demir olmadığı için yapamıyorum. Askılıklarla daha güzel hallere sokabilirsiniz. Veya ufak ufak ince dokunuşlarla. Ben de bu tarz ince dokunuşlar fazladan yok. O yüzden kendime ekleyemiyorum. Yani şahsen öyle bir yeteneğim yok. Dediğim gibi burayı kapatmak size kalmış. Ben kapatmayacağım. Güzel duruyor bu şekilde. E, sonrasında buraya işte e, demirci masası, örs, iplikçi, haritacı gibi gibi böyle birkaç masanızı buraya yığabilirsiniz. Buraya ellemenizi tavsiye etmiyorum. Buraya sonrasında iki blok gitmeniz lazım. Çünkü bir blok burada yani hani şu, şu ilk katman e, şey olduğu için iki blok veya üç bloktan, iki bloktan fazla ilerleyip oradan sonra lazım olursa eğer farm, eğer ben iskelet farmının yanına kurulmayacağım diyorsanız oradan dallana, dallanarak açılmanızı tavsiye ederim. Yani ben şahsen öyle yapacağım. İskelet farmı bulup da oraya yerleşme gibi planım olmazsa ki büyük ihtimal olmayacak. Bir sürekli öyle yaşıyorum. Bir farklılık yapmak istiyorum. Ama kesinlikle orada güzel bir yapı yapacağım. Abi şu an burayı yaptık mı abi? Envanterimi düzenliyorum hemen ve ikinci aşamayı gösteriyorum Survival'da oynayacaksanız. Evet, şimdi abi envanteri bir şekilde ayarladım. Yani hemen hemen birkaç bir şey aldım. Bu arada ikinci aşama kesinlikle yani kalkan. Net. İlk onarım çıktı. Hayırlı olsun Egeciğim.
Ee, ilk aşama kesinlikle demir bir kalkan yapmanız, kalkan yapmanız lazım abi. Demir çağına zaten geçmeniz mecburi. Hani hardcore veya survival oynuyorsanız direkt kalkanını alacaksın abi, madeni diğer türlü giremez. Yani bu oyun acımasız. Direkt kafana vurur sopayı. Hiç acımaz sana abi. Aşağı inmeden önce bir şunları alalım abi. Çünkü tekrardan bir şey koy kır lazım oluyor. Demiri direkt kullanırım belki. Bir tane de fırın alayım üstüme. Hani madene biraz hazırlıklı gitmem lazım. Çünkü zaten hardcore'dayım. Hani baba tutabiliriz. Yani ev bu şekilde. Hatta şuraya birkaç tane torç koyayım da yanmayalım. Dışarıyı güzelleştiririm bir vakit sonra ama ne kadar vakit sonra bilmiyorum. Genel olarak Minecraft'ın yeni güncellemelerinden sonra açık maden bulmak gerçekten zor ama şu an dibimde bir tane var. Ve Mineshaft'i var. Wow. Güzel suyla bana yol da çekmiş reis. Okey. Yenir Omega beş. E şu an kalkanım yok. Ben şu an bir tane demir bulup direkt çıkmak istiyorum.
Creeper Reis bizi az daha yakacaktı abi. Tamam, bir tane demir bulduk. Gel. Pişir. Hiç bekleme yani, hiç beklemeye dahi gerek yok. Odunum yok. Alırım. Şu an. Gel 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 gel. Tamam, şu an. Tak abi. İkinci aşamayı bitirdim.
E, şu an tam anlamıyla ikinci gün diyebilir miyiz? E, saygı kalmamış, tüm yeri tam yerine götürdük bu arada kesinlikle. Bu arada şu an tam e, bir gün artı gece diyebiliriz buna. Çünkü şu an tam anlamıyla karşınızdayım. Yani bakıyorum şurada dakika olarak ikinci gün dakikasını da gelmişiz. Sohbet falan her şey ayrı. Abi yapmanız gereken şey bu yani. Biraz ee, demir kazacaksınız ve bundan sonrası bu küçük apartman, güzel depolama. Buraya sadece eksiklikler var. Onları koy, koyulabilir ama şu an acil değil. O yüzden koymayacağım. Demir lazım. Demir set. Şöyle güzel bir ev. Ve arkaya şöyle güzel bir müzik. Yani olay budur. İsterseniz burayı e, koyu meşeyle kapatabilirsiniz. Sanki ara duvarmış gibi. Kontrplako gibi. Kontrplako gibi. Fake duvar diyoruz buna. Ama ben pek tavsiye etmiyorum. Şu şekilde bu arası rafmış gibi böyle bıraktım ve on numara. on sekize on, on sekiz çıkardım. Abi budur. Şimdi demir set ve okey. İlk videonun konseptini biraz siz e, şöyle algılayabilirsiniz. Hardcore veya Survival Games için yani bence perfecto başlangıç bu şekilde yapılır. Mağaraya bak, bir sırasıyla şimdi size sayıyorum abi. Başlangıçtan uzaklaştım biraz, tamam mı? Uzaklaşırken bulduğun hayvanları öldürüyorsun açlık sıkıntıları gidermek için. Bir. İki. Güzel manzaralı bir dağ buluyorsun abi. Dağ olması önemli. Üstünde taş, e, çakıl ve toprak gelmiyor çünkü genelde. Bu iki. Dağı aynen bu şekilde deliyorsun abi. Üçüncü aşamadayız şu an. Bu evi yapıyorsun. Şu müziğin güzelliğine bak ya.
Ya dağları deliyoruz ya.
Şu evi vallahi öyle. Şu evi yapıyorsun abi. Evin şimdi sana olayını söylüyorum. Kaç katman aşağı inersin orası sana kalmış. Bu net. Geldin kapı hizandan bu e, kolon hizası geç bir öne gel. bir, iki, üç, dört. İçin kısmı sağa dört. bir, iki, üç, dört sola dört. Sonra dördün ardına ekstradan bir, iki, ikili sandık depolaması için. Sola tekrar geldim. bir, iki yatak artı özel şahsi eşya için. Bu iki kolon arasına e, hemen fırın sistemin buraya özellikle demir fırınını buraya koyun diyorum. Çünkü burası e, sizin demir e, ne denir maden sandığınız olacak. Buradan direkt al buraya koy. Çok basit. Burası işte dört demir, dört fırın, e, ocak fırını. Buraya da blok pişirmek için buraya da alet eleman. Ekstradan bir şey lazım olduğunda büyülü kısımlar veya en portallar, s- farmlar hemen buradan şerit şeklinde kazıyorsunuz. İsterseniz aşağı doğru inip farmları aşağıya, depolamaları üste yapıyorsunuz. Yani perfecto. Bunu istediğiniz gibi dallandırabiliyorsun abi. Çok mu sıkıldın, çok mu istiyorsun? Hemen buradan bir katman kazıyorsun. Merdiven kısmını öne atıyorsun. Kapıyı da bir tık öne. Hemen buradan sağ buradan aşağı inersin. Sol buradan aşağı inersin. Fark etmez. Bu sana kalmış. Yapılabilir. Niye olmasın? Veya pistonlu kapı yaparsın. Asansör yaparsın. Niye olmasın? Sana kalmış. E şahsen asansör kullanacağımı düşünüyorum. E abi o zaman ilk videomuzu basit tutalım. Bence gayet güzel oldu. Hatta ilk videomuzun sonunda da abi demir set olmadan çıkmak da bir ayıp olur yani, biliyor musun? Pantolon, bot ve kasket. Cici kuş da omzumuzda abi. Aa, skin yapmadım kendime. Steam'de takılıyorum. İlk videom bu kadar basit olsun dedim yani şahsen. Çok da basit olduğu söylenebilir mi? Bence söylenebilir. Toki sen ne diyorsun? Bence ilk video gerçekten anlatıcı ve basit oldu.
O kadar da basit değil ya.
Ya bir ev yaptık.
Çok da basit değil bence.
Demir set giydik. Budur yani. Bence başlangıç için perfecto budur. Benim tavsiyem bu. Ve size kesinlikle bir önerim var abi. Şudur. Minecraft'ta oynarken müzikleri açın. Bu oyunun müziğiyle oynayın. Adamlar bu müziğe güzel bir servet harcıyor. Ve bu müzikler dinlenebilir tarzda bir müzikler. Yani seviyor sevmiyor olabilirsiniz. Ama kesinlikle Minecraft oynarken müzikleri dinlemeyi ihmal etmeyin abi. Bu oyun kendi müzikleriyle keyifli çıkıyor. Değişmez bir gerçek. Yani bunu söyleyeyim. Ve bu kelimeden sonra ve bu cümleden sonra birinci bölümün sonuna gelelim. Yaptıklarımızı tekrardan özet geçelim. Güzel bir başlangıç nasıl yapılır? Bu kadar. Yani başlangıçta yapılabilecek en güzel başlangıcı yaptık. Ve bundan sonraki videolarda planlarımız ne? Video başlangıcında veya kapak fotoğrafında göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.